Çocukluğumuzda bizleri ekran başına kilitleyen ancak şimdi adlarını bile hatırlayamadığımız ve bir yerde karşımıza çıkıp hatırladığımızda böyle bir çizgi film vardı ya dediğimiz efsane çizgi filmler izledik. İşte bu videoda gelin çocukluğumuzun efsanesi olup şimdi unutulan efsane çizgi filmleri beraber hatırlayalım. İlk çizgi filmimiz Hero yüz sekiz. Uzak Doğu teması olan bu çizgi film Cartoon Network'ün efsane çizgi filmlerinden birisiydi. Ve konusu da şöyleydi. Oyun Bozan isimli karakterimiz hayvanları kışkırtıyordu ve insanlara düşman edip onlara saldırtıyordu. Ve kendine bir imparatorluk kurmayı amaçlıyordu. Ancak kötülüğün olduğu yerde iyilik de vardı. Bu hayvanların insanlara kötülük yapmasını engellemek ve hayvanlar ile insanları tekrar dost yapmaya çalışan bir grup vardı. Ve bu grubun başında da maymun komutan Trulli vardı. Ve bu ekip oyun bozana karşı savaşıp barışı sağlamaya çalışıyorlardı. İlk olarak iki bin on yılında yayınlanmaya başlayan bu çizgi film gerçekten çok güzeldi. Bir diğer çizgi filmimiz Tutenstein. Bu çizgi film bir nevi Mısır mitolojisini içinde barındırdığı için yayınlandığı dönemdeki bazı çocukların Mısır tarihiyle ilgilenmesine sebep olmuştu. Konusu ise şöyleydi. Mısır firavunu olan baş karakterimiz genç yaşta hayatını kaybetmiş ve mumyalanmıştı. Ve üç bin yıllık uykusunun ardından yirmi birinci yüzyılda uyanmıştı. Karakterimizin meşhur asasını da hepimiz hatırlıyoruzdur. İşte bu karakterimiz gerçek dünyadaki arkadaşı Chloe ve kedisi Luxor ile birlikte yirmi birinci yüzyılda yaşamaya alışmaya çalışırken bir yandan da kendisi gibi eski olan yeraltı yaratıkları ve kaos tanrısı Set ile savaşıyordu. Baş karakterimizin adı Mısır'ın önemli firavunlarından Tutankhamun ve Frankenstein isimlerinin birleştirilmesi sonucunda Tutenstein olmuştur. Dizideki kız karakterin adı da boşuna Chloe değil. O da Kleopatra'ya bir gönderme. Kedimiz Luxor'un adı ise Antik Mısır'daki bir şehirden geliyor. Yani aslında içinde birçok detay bulunan güzel bir çizgi filmdi. Türkiye'de iki bin dört yılında yayınlanmaya başlamış ve çok sevilmişti. Ve biz küçükken sadece ilk iki sezonu Türkçe dublaj olarak yayınlandığı için üçüncü sezonu izlememiş olabilirsiniz. Geçtik bir başka efsaneye, Slugterra. iki bin on üç yılında Disney Channel'da yayın hayatına başlayan Slugterra o dönemde çok sevilmişti. Konusu ise şöyleydi. Dünyanın derinliklerindeki yeraltı dünyası olan Slugterra adını orada yaşayan küçük sümüklü böceklerden alıyordu. Ve Slugterra'nın koruyucusu Shane ailesiydi. Ve buradaki sümüklü böcekleri mühimmat olarak kullanmak için eğitiyorlardı. Ancak bu sümüklü böcekleri hortlak denilen kötü versiyonlarına dönüştüren bir de kötü karakterimiz vardı. Doktor Theodus Black. İşte bu kötü karakterimizi durdurmak için Shane ailesinden on beş yaşındaki Eli Shane, Slugterra'yı korumak için oranın yeni koruyucusu olmak zorunda ve kötülüğü durdurmak zorundaydı. Bu çizgi film de izlemesi çok keyifli bir yapımdı. Eskiden çok efsane futbol çizgi filmleri de vardı. Ve bunlardan birisi de G G O Futbol'du. Nikago'da yayınlanan bu çizgi filmde bir bilim adamının teknolojiyle yarattığı G G O Futbol dünyayı etkisi altına alıyordu. Ve bu futbol bir elimiz kadar olan küçük yapay zeka futbolcuların oynadığı bir futbol oyunuydu. Ve bu oyunun turnuvalarını ve her futbolcunun özel güçlerini izlerdik. Yani şu replikleri kim unutabilir ki? Gölge kurtarışı, kükreyen alev vuruşu. Sıradaki çizgi filmi hatırlayan bence çok az kişi çıkar. Gormiti. iki bin dokuz yılında yine Cartoon Network'te yayınlanıyordu bu çizgi film. Ve konusu da şöyleydi. Nick ve Toby adındaki iki kardeş Gormiti adındaki çok güçlü yaratıklara dönüşebildiklerini keşfediyorlardı. Ardından arkadaşlar olan Jessica ve Lucas da bu yaratıklara dönüşüp birlikte dört elementi temsil ediyorlardı. Ve hep birlikte kendi dünyalarını ve diğer dünyaları korumaya çalışıyorlardı.
Bu çizgi filmi aslında ben de unutmuştum. Ta ki karakterleri görene kadar. Çünkü bu çizgi filmdeki karakterler eskiden cipslerden çıkıyordu ve bende de vardı. Gerçekten güzel zamanlardı. Bir sonraki çizgi filmimiz Code Lyoko. Diğer çizgi filmlerin aksine bu çizgi film yayınlanmaya başladığı iki bin üç yılında en çok izlenen çizgi film kanallarında değil, Sine beş, Maxi T V gibi kanallarda yayınlanıyordu. Konusu ise şöyleydi. Yatılı bir okulda öğrenci olan karakterlerimiz terk edilmiş bir binanın bodrumundaki bir süper bilgisayar sayesinde Lyoko adındaki sanal dünyaya giriyorlardı. Ve bu dünyada Zana isimli virüs oradaki kuleleri çalıştırıp dünyaya saldırılar düzenliyordu. Ve ekibimiz Zana'yı durdurmaya çalışıyorlardı. O yıllarda değişik ve izlemesi keyifli bir çizgi filmdi bu çizgi filmde. Sıradaki çizgi filmimiz Öcük ile Böcük. Evet, ismini duyduğunuzda çoğunuzun gözünde canlanmıştır. Bu çizgi film iki bin dokuz yılında T R T Çocuk'ta yayınlanıyordu. Konusu da şöyleydi. Öcük ile Böcük bir sosisli dükkanında yaşıyorlardı. Ancak bir gün yedikleri sosislinin satılması sonucunda sosisliyi alan ailenin mutfağına gidiyorlar ve orada yaşamaya başlıyorlardı. Ve bu mutfakta buldukları kırıntıları kendileri için saklamak zorundalardı. Çünkü bu mutfakta Çatlak Margaret adında huysuz bir böcek de yaşıyordu. Ve aslında Çatlak Margaret bu mutfağın diktatörüydü. Ve bu böceklerin bu mutfaktaki maceralarını izliyorduk. Gerçekten bu çizgi filmi izlemesi de çok keyifliydi. Bir sonraki çizgi filmimiz Angelo Kuralları. Bu çizgi film diğer çizgi filmlerin aksine bölümleri çok kısa olan bir çizgi filmdi. Ve iki bin on yılında Cartoon Network'te yayınlanmaya başlamıştı. Ve konusu ise kısaca şöyleydi. on iki yaşındaki baş karakterimiz Angelo ve arkadaşları olan Sherwood ve Lola birlikte hem yetişkinlerle hem de zorbalarla mücadele etmeye çalışıyorlardı. Yani aşırı efsane bir çizgi film olmasa da kendisini izletiyordu. Bir başka efsane Secret Saturdays. Bu çizgi film iki bin on yılında Cartoon Network'te yayınlanıyordu. Ve bu çizgi filmde Saturdays ailesinin dünyayı korumak için dünyanın her köşesinde kötülük ile savaşını izliyorduk. Bu çizgi filmin benim için en iyi bölümü Ben on ile birlikte yaptıkları bölümdü. Gerçekten çok güzel bir bölümdü. Hele Ben'in Zack Saturdays'in annesine yürümesi falan efsaneydi. Sıradaki çizgi film Janggeum'un Rüyaları. Kore yapımı bu çizgi filmi Yumurcak T V'de izliyorduk. Ve konusu da şöyleydi. Baş karakterimiz Janggeum saray mutfağında aşçılık yapıyordu ve yemekleriyle herkesi büyülüyordu. Ve bir yandan da bu sarayda Janggeum ile arkadaşlarının maceralarını izliyorduk. Yani ben o dönemde çok net hatırlıyorum, bu çizgi filmi izlerken mahalledeki arkadaşla çizgi filmdeki iki muhafızdan birisi benim diğeri sensin diye tartışıyorduk. Gerçekten güzel zamanlardı. Sıradaki çizgi filmimiz Türkiye'de metro istasyonlarında yayınlanmaya başlayan Bernard. Bu çizgi filmde baş karakterimiz bir kutup ayısıydı. Ve bu kutup ayısının her bölümde yaptığı beceriksizlikleri ve sakarlıkları sonucunda bölümün sonunda hastanelik olmasını izliyorduk. Bernard çizgi film boyunca hiç konuşmuyordu. Sadece gürültülü sesler çıkarıyordu. Ona rağmen kendisini izlettirmeyi başarıyordu. Sıradaki unutulan çizgi filmimiz Redekai. Bu çizgi film de iki bin on iki yılında Cartoon Network'te yayınlanıyordu. Ve konusu şöyleydi. Baş karakterimiz on beş yaşındaki Kai dövüş sanatlarıyla uğraşıyordu. Ve amacı bir gün Kairu savaşçısı olup Redekai topluluğuna katılmaktı. İşte bu yüzden de arkadaşlarıyla oluşturdukları Stex takımı ile gizemli enerji kaynaklarını toplamaya çalışıyorlardı. Evet, videonun sonuna geldik. Eğer videonun devamını istiyorsanız siz de unutulduğunu düşündüğünüz çizgi filmleri yorumlara yazarak bir sonraki videoyu hazırlamama yardımcı olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın.